Efendim günaydın ve iyi haftalar. Sağlığına özen gösterip bu konuda yetkin isimlerden doğru bilgileri almak isteyenlerin programı Sağlık Merkezi'ne hoş geldiniz değerli izleyicilerimiz. Sağlık Merkezi'nde değerli izleyiciler bu sabah meme kanserini ve meme kanserinin yeni teknolojiyle teşhis ve tedavi seçeneklerini konuşacağız. Maalesef son zamanlarda meme kanseri biz kadınların gündemine bir kez daha yerleşti. Meme kanseri neden oluyor? Meme kanserinin tedavisi nasıl yapılıyor? Tanı yöntemlerinde son teknolojide neler konuşuluyor, neler yapılıyor? Bütün bunları Okmeydanı Eğitim ve Araştırma Hastanesi Başhekimi, Genel Cerrahi Uzmanı Doçent Doktor Adem AKÇAKAYA Sağlık Merkezi'nde anlatacak. Meme kanseri son dönemde sanat dünyasından tanıdığımız isimlerde ard arda ortaya çıktığı için midir bilinmez, giderek kadınların daha çok korkulu rüyası haline dönüştü. Peki meme kanseri görülme sıklığı niçin arttı? Kimlerde risk daha fazla? Meme kanserinde belirtiler neler? Hanımlar ne zaman mamografi yaptırmalı ve kendilerine nasıl muayene etmeli? Meme kanserinde tedavi seçenekleri neler? Yeni teknolojiyle meme kanseri tedavisine ilişkin ayrıntılar Sağlık Merkezi'nde. Evet sevgili seyirciler, yeni yılın ilk programında istedik ki bu önemli konuyu konuşalım. Çünkü hakikaten kamuoyunun gündemine e, sanat dünyasındaki çok özel, çok önemli isimlerde bu hastalığın görülmesiyle bir kez daha yerleşti. Kadınlarda da artık bir panik başladı. Panik olmaya gerek yok. Bir kere bu programda bunu vurgulayacak hocamız. E, çünkü erken tanı çok önemli ve meme kanseri tedavi edilebilir bir kanser türü. Efendim konuğumuz Okmeydanı Araştırma Eğitim ve Araştırma Hastanesi Başhekimi, Genel Cerrahi Uzmanı Doçent Doktor Adem AKÇAKAYA. Değerli izleyiciler, yarım saat süresince sıfır iki yüz on iki alan koduyla dört yüz yetmiş üç yirmi dört yirmi dört ya da dört yüz yetmiş üç yirmi dört çift sıfır cep telefonlarından bizlere ulaşmak isteyenler içinse numaramız sıfır beş yüz kırk üç dokuz yüz yedi altmış elli yedi. Sizlerden de soruları alıp yanıt vermeye çalışacağız. Adem Bey hoş geldiniz, iyi yıllar.
Hoş bulduk. Tüm Kanal yirmi dört izleyicilerine hayırlı sabahlar diliyorum. Sağlıklı günlerin onların olmasını temenni ediyorum. Burada bulunduğum için de size teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Hocam, neden meme kanseri artış gösterdi ya da bize mi böyle geliyor? Kamuoyunun tanıdığı isimler de ard arda ortaya çıkınca biz mi öyle algılar olduk?
Şimdi son yıllarda gerçekten görülen kanser türleri ve sayısı açısından bir artma oldu.
Hı.
Bu artış diğer kanser türlerinde olduğu gibi meme kanserinde de gözüküyor. Burada iki tane faktör var. Gerçekten de gördüğümüz kanser sayısında bir artış var mı? Var.
Hı.
Bunun haricinde özellikle meme ve tiroid gibi bazı kanserlerde tanı yöntemlerinin artmasından kaynaklanan görece bir artışımız da var. Yani bu nasıl oluyor?
Hı.
Daha önceden tespit edebildiğimiz e, büyük kitlelerin yanında artık daha küçük bir santimetrenin altındaki kitleleri de teşhis edebilir hale geldik. Bu da göreceli de olsa bir kanser oranında artışı gösterdi. Tabii önüm, e, önümüzdeki yıllarda bu artışın çok e, tanıya bağlı olarak devam etmesini beklemiyoruz ama diğer faktörlere bağlı artış sürdüğü için e, kardiyovasküler hastalıklardan sonra şu anda ikinci ölüm sırasında bulunan kanserlerin maalesef ki birinci sıraya çıkacağı beklentisi içindeyiz.
Hı hı. Hı.
Bunu önlemek için de sizin de konuşmanızın başında bahsettiğiniz gibi bu korkulacak bir hastalık değil. Ne zaman ki erken tanı koyduğumuz zaman.
Hı hı.
Artık günümüzde bu erken tanı araçları çok gelişti, teknoloji gelişti.
Hı hı hı.
Bilimin gelişmesiyle birlikte tıp alanına yansıyan değişiklikler bizi çok olumlu etkiledi. Bu sayede hem kanserin sayısında kısmi bir artış var ama bizi, bizi korkutmasın.
Hı hı.
Biz kanserle mücadelede öne geçtiğimiz için erken tanıya da başladık.
Hı hı.
Bu artışın diğer bir sebebi de budur.
Zaten düzenli mamografisini yaptıranlar, özellikle risk grubuna girenler değil mi? E, M R'ı, ultrasonu, bunları çok düzenli yaptıranlar ki şüpheli bir durum olduğunda da hem tedavi yönüyle kullandığınız biyopsi var. Onu zaten anlatacağız programda ana hatlarıyla.
Evet.
Fakat şunu sormak istiyorum. E, kimler daha yatkın meme kanserine? Hedef kitlesi kimler?
Şimdi meme kanserinde bir takım risk faktörlerimiz var.
Hı hı.
Bunlardan birincisi ailesel yatkınlık. Gerçekten bazı insanlarda genetik yapısı uygun bir faktörse birlikte olan mesela yumurtalık kanseriyle birlikte olduğu gibi diğer birkaç kanserin birlikte olduğu kalıtsal hastalıklar var.
Hı hı.
Bunun haricinde de B R C A bir ve B R C A iki dediğimiz tespit edilen genetik olarak meme kanserine yatkınlığı olan bireyler var.
Hı.
Bunlar da bizi e, özellikle yakın akrabalarında yani e, Kız kardeşinde, halasında ya da teyzesinde, e, kardeşlerinde e, kanser olanlar ve erken tanıya e, başvurmuşsak, mesela beklentimiz bizim genelde kırklı yaşlardan sonra kanser bekliyoruz ama bu genetik yatkınlığı olan insanlarda daha erken yaşlarda kanser görüyoruz. Hem erken yaşlarda gözükmüş hem de e, ailesinde kanser hikayesi varsa bunlar bizim risk grubumuzu oluşturuyor. Bir de diğer kansere e, meyili artıran e, şeyler var. E, meme dokusunun östrojene maruz kaldığı süre uzarsa e, bu e, riski artırıyor.
Tamam.
Bunun e, önemli şeyleri...
Yani erken adetten kesilmek riski...
Evet, yok e, erken menarş görmek, yani erken adete başlayıp geç kesilme. Bu süre bizim östrojen e, maruziyetine kaldığımız süreyi artırıyor. Tabii e, bu e, bir faktör. Diğer bir faktör de mesela e, doğum bu östrojene maruziyeti engelliyor.
Hı.
Emzirme süresince e, meme bir nevi dinlenmiş oluyor. Emzirme sayısının ya da emzirme süresinin az olması, erken menarş, geç menopoz, e, ayrıca ailesel faktörler
Hı. Hı. Şunu anlamaya çalışıyorum. Erken menopoza girmek riski azaltıyor mu bu durumda?
azaltmıyor. E, şey, risk, riski şey, nispeten öyle ama bizde onu diğer faktörlerden dolayı burada diğer bir faktör ortaya giriyor.
Hı hı.
Hormon replasman tedavisi.
Ha.
Şimdi e, bir kadının dinamik fonksiyonel yaşantısını sürdürebilmesi için östrojen vazgeçilmez bir faktör. O hormonlarımızın sürdürülebilir olması için işte kemik erimesinden tutun diğer cildin e, yağ oranına kadar her şeyi etkileyen bir hormon.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve e, bu maruziyeti e, engellemek için, yani bizi kurtarmıyor, o zaman hormon replasman tedavisine gidiyoruz.
Evet.
Bu da e, kanıtlarla özellikle beş yılın üzerinde dışarıdan verdiğimiz hormon e, kanser riskini de artırıyor. Diğer tabii tabii hormon, evet hormon vermek de artırıyor.
Östrojen hormonu almanız yani.
Yani şimdi o maruziyetin artmasıyla birlikte dışarıdan verdiğimiz hormon da bir kanseri e, tetikleyen, tabii bu yüzde yüz insanlar almak zorunda kalan insanları da korkutmaması gerekiyor.
Hı hı.
Şimdi buradan öyle bir sonuca da varmamamız gerekiyor.
Evet, evet.
Çünkü bu dengeli ve kontrollü gittiğimiz andan itibaren onun bazı yayınlarda hatta etkisinin olmadığı yönünde de e, kanıtlar var, bilgiler var.
Bilgiler var.
Ama e, artı, artı bir değer olarak işte beş yılın üzerinde bu tedavi uygulamışsa onlarda risk faktörleri artıyor. E, tabii diğer kanserojen faktörler var, çevresel faktörler var. İşte beslenme var, sigara var.
Beslenme gibi. Hı.
E, diğer e, gıda ürünlerinde aldığımız e, boyalı e, maddeler var. İşte besinleri korumak için son zamanlarda e, kullanılan insektisit dediğimiz ilaçlar var. Bunların hepsinin de çevresel faktör olarak kanserin oluşmasına meyili artırıyor. Oluşma sıklığını artıran faktörler olarak görüyoruz.
Ama en çok aileden, aile hikayesi önemli diyorsunuz.
Ta, tabii evet, bizim için en tabii önemli olan, çünkü bu bizim E, tanı e, koymamızda öncelik tanıdığımız tarama gruplarından birini de oluşturuyor.
Birinci derece yakınlardaki.
Ailesel yatkınlık ve e, erken e, dönemde yakın akrabalarda kanser oluşmuş ise bizim tarama e, grup yaşımızda erkene alıyoruz. Şimdi burada bir iki kelimeyle de taramadan bahsedeyim isterseniz. Çünkü
Lütfen. Ya da hocam bir virgül koyalım. İzleyicimizi çok beklettik. Bir izleyicimiz hattımızda e, şu an. Fatma Hanım günaydın.
Günaydın.
Buyurun sorunuzu alalım efendim.
Ee, hanımefendi, benim doktor bey bir sorum olacaktı.
Hı. Buyurun.
Ben on üç senedir göğüs ağrısı çekiyorum. Ondan sonra gitmediğim doktor kalmadı. Hiçbir şey yok. Süt kanallarım tıkalı diyorlar. Bebeklerimi emzirmedim. Üç tane doğum yaptım.
Hı.
Ee, süt kanallarım tıkalı diyorlar ama ağrılarına hala şu araları hiç dayanamıyorum. Bir de şimdi e, adetten de kesildim. Ağrılarım daha çok çoğaldı.
Peki hiçbir tetkik yapıldı mı size göğüslerinize?
Ya git, gittiğim zaman iki sene önce e, şey çektiler, tomografi diyorlar ya, o, he, onu çektirdim. Hep ultrason çektiler, bir şey yok söyleniyor ama ağrıya dayanamıyorum. Koluma vuruyor, çok halsizlik yapıyor.
Siz kaç yaşındasınız Fatma Hanım?
otuz dokuz yaşıma yeni girdim daha.
Peki tamam. Geçmiş olsun. Hoşça kalın.
Sağ olun, iyi günler.
Hocam kadınlar göğüslerinde, memelerinde ağrı oldu mu çok korkuyorlar.
evet,
Ee, sertleşme oldu mu çok korkuyorlar. Ee, ama şöyle de bir bilgi var. Meme kanseri ağrı yapmaz denir. Doğru mudur bu?
meme kanseri ağrı yapmaz demeyelim de e, her ağrı meme kanseri değildir diyelim böyle.
Ha, evet, önerme bu taraftan daha mantıklı oldu.
Şimdi, çünkü evet, <laughs> çünkü e, meme kanserinin ileri dönemlerinde gerçekten ağrı faktörü devreye girebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama e, bizde en çok e, hastaya hastaneye e, başvuran meme grubunu mastalji dediğimiz meme ağrı grubu oluşturuyor.
Hmm.
Halbuki bunların yüzde doksanın üzerindeki iyi huylu. Özellikle hanımefendinin söylediği gibi süt kanallarında genişlemeler ve şeylerin oluşturduğu, fibroz yapılarının oluşturduğu fibrokistik hastalık dediğimiz neredeyse bayanların yüzde seksenlerine varan oranda memesinin bir kısmında hiç olmazsa bu paternin bulunduğu hastalarda o ağrı hissedilebiliyor.
Tamam.
E, ayrıca adet dönemlerine yakın fizyolojik olarak da bir ağrı hissedebiliyoruz.
Hı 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 hı. Hı hı.
Bunların olması illaki aklımıza kanseri getirmemeli.
Hı hı.
Kanser olabilmek için bir defa diğer faktörler var. İşte bunlardan da bahsedebiliriz. Ele gelen kitle olması lazım. Yani beklenmeyen bir şekilde fizyolojik, yani emzirme dönemlerinin dışında meme başından akıntılar olması. Bunun da bir takım özelliklerinin olması, işte kanlı ya da diğer e, seröz yapıda bir akıntıların olması.
Tamam.
Meme dokusunda çekintilerin olması, meme başında e, distraksiyon dediğimiz bozukluk olması. Bunun gibi faktörler varsa, ağrı da eşlik ediyorsa birazcık daha insanları uyarmalı. E, o zaman e, daha ileri tetkiklere eğer e, mümkünse bir genel cerrahi uzmanına başvurarak bir muayenesini yaptırmakla birlikte E, işte ultrason, mamografi ya da gerekli duyulan biyopsi yöntemlerine geçmemizi gerektirecek faktörler varsa onları değerlendirmemiz gerekiyor.
Hmm. Peki siz taramadan bahsetmek istemiştiniz telefon bağlantısı öncesinde.
Evet. Şimdi e, bence buradan bugünkü e, programda vurgulamamız gereken en önemli şey tarama programı.
Hı hı.
Şimdi hangi gruplara tarama yapıyoruz?
Kesinlikle.
Birkaç kelimeyle ondan bahsetmek istiyorum. Biraz önce bahsettiğim riskli gruplar vardı. Onlar kesinlikle bir e, tarama programının içinde ve takip programının içinde olmaları gerekiyor. Ayrıca rutin olarak e, bizim ülkemizde uyguladığımız elli yaşından sonra işte e, meme derneklerinin ve e, Sağlık Bakanlığı'nın Kanserle Savaş Dairesi Başkanı'nın oturttuğu bir takım tarama, tarama programları var.
Hı hı.
Onların programına göre elli yaşın üzerindeki kadınlarda senede bir mamografi öneriyoruz. Bizim meme hastalıklarında, meme kanserinin tanınmasındaki altın standartımız mamografi. Mamografi olmazsa olmazımız. Çünkü biz kitleyi elle palpe edebilerek boyuta gelmesi için iki santim civarında falan olması gerekiyor. Ama çok daha erken bir santimin altındaki kitleleri iyi çekilmiş bir mamografide görebiliyoruz.
Hı.
Ayrıca meme dokusundaki küçük kalsifikasyonlar, mikrokalsifikasyonlar dediğimiz kireçlenmeler varsa evet, onlar da bizim için bir risk faktörü.
Kireç odakları. Hı hı.
Onları tespit edebiliyoruz.
Hı hı.
Bu taramaları yapabilmek için e, biz hastanemizde ayrıca kırk yaşından sonra gelen her kadına fırsatçı tarama dediğimiz bir yöntemi uyguluyoruz.
Nedir o?
Bu nedir? Şimdi hasta başka bir şikayetlerle gelmiş ya da hormon te- tedavisi alacak, başka bir şey alacak.
Hı hı.
kırk yaşındaki insanlara baseline olsun, daha sonraki kontrollarında da elimizde bir kriter olsun diye bir defa mamografi çektiriyoruz. Elimizde bir saklayalım, daha sonraki gelişmelerde şikayetler ortaya çıktığında onlarla karşılaştırabilelim, mukayese edebilelim diye.
Hı hı.
Buna bir fırsatçı tarama diyoruz. Diğer ülkelerde Batı standartlarında, özellikle İskandinav ülkelerinde taramalar yapılmış.
Hı.
Bu taramalar niye önemli? Ondan da bir iki kelimeyle bahsetmek istiyorum. Ve taramaların sonucuna göre kanserden ölen insanların sayısında ve e, erken ölme oranlarında büyük bir azalma olmuş. Bu ne demektir?
Erken tanı önemli.
Kanseri erken, evet erken tanıdığımızda bu insanların neredeyse yüzde doksan oranında normal yaşantısını sürdürmesini sağlamamız demektir.
Hocam şunu soracağım şimdi. İki örnek vereceğim. Telefon hattımızdaki izleyicimizin beklemesini rica ediyorum. Size döneceğim, unutmuş değilim. Ailede, kız kardeşte, annede birinci derece olması lazım ya, meme kanseri görüldü geçmişte. Ve hanım şu an otuz beş ila kırk yaşları arasında. Ee, kendini özellikle düzenli muayene etmesi kendisi de gerekiyor değil mi?
Tabii tabii.
Biz kaç yaşında başlayacağız kendimizi muayeneye hanımlar?
Şimdi risk faktörlerinde yirmi yaşlarından sonra öneriyoruz. Şimdi önemli olan burada e, ayda bir e, çok e, panik şeklinde kendimize çok yönelmeyi de çok tavsiye etmiyoruz ama tabii tabii dinlememek.
Çok da dinlememek de lazım çünkü kendini.
Meme dokusunu kişinin tanıması önemli.
Hı.
Kendi meme yapınızı, nodülaritesini ya da şeysinin özelliklerini hem e, sirküler tarzda dediğimiz hem de ışınsal tarzda muayeneyle e, yaptığımızda kendi meme dokumuzu tanıyacağız. Oradan sonra koltuk altı muayenemizi de, yani diğer elle birlikte onu da bakacağız.
Hı.
Kendi dokumuzla ilgili bir problem yoksa e, çok da panik yapmadan ayda bir defa bunu yaparsak risk gruplarındakiler yirmilere kadar indiriyoruz ama otuz yaşın altındakiler çok tavsiye etmiyoruz. Kendi kendine meme muayenesiyle bir e, şüpheli kitle ya da başka bir şey bulursa o zaman doktoruna başvurmasını öneriyoruz.
Hı. Ama o noktada aslında büyümüş mü oluyor ele gelirse kitle?
Yani tabii bir, biraz önce söylediğim gibi iki santim civarında kitleleri ancak elle tespit edebiliyoruz ama biz e, elle muayene sadece bizim erken uyarılmamız, yani erken e, alarm sistemi diyelim, onu sağlayacak ama bizim asıl risk faktörleri otuzlu yaşlardan itibaren en geç senede bir defa bir e, genel cerrahi uzmanına muayene olmasını öneriyoruz.
Ha, tamam. Anladım. Tamam.
Tabii bu arada e, aile hekimleri, kadın doğum uzmanları da meme muayeneleri yapabilir.
Tamam.
Onlar da eğer şüpheli bir e, durum görürlerse bu işin e, daha ileri tetkiklerini yaptırmak üzere genel cerrahi uzmanlarına sevk edebilirler.
Yaptırırlar. Sevk ederler. Peki ailede böyle bir durum var. Dediğim gibi otuz beş kırk yaş arası bir kadın. Ee, ne yaptırması lazım? Düzenli kontrolleri, takibi ne demek oluyor?
Şimdi otuz beş yaşın altındakilerde biraz önce söylediğim gibi mamografi altın standart ama çok bize fayda sağlamayabiliyor. Niye? Çünkü genç bayanlarda memenin dens yapısı e, mamografik bulguları örtebiliyor.
Hı hı.
Bu yüzden bizim genç bayanlarda işte otuz otuz beş yaşlı gruplarda öncelik verdiğimiz tanı yöntemi ultrasonografi.
Hı. Hı. Tamam.
Detaylı bir ultrasonografi ile artık gerçekten ultrason cihazlarımızın rezolüsyonu, çözünürlükleri de çok arttı.
Hı hı.
Bize çok faydalı oluyor. E, o aşamada bir e, ultrason görüntüsünü alıyoruz. Burada çok şüphemiz varsa, yani mamografiyi çekmeyi çok önermediğimiz halde bir kontrol ya da daha sonraki takipler için otuz beş yaşlı gruplarda bir mamografi çektiriyoruz. Mamografi niye genç yaşlarda çektirmiyoruz? Birincisi söylediğim gibi meme dokusunun dansitesinin artmış olması. Bu doku e, her zaman bizim istediğimiz görüntüyü elde etmemizi önlüyor.
Hı. Tamam.
Diğer bir faktör de ışının kanserojen etkisi var. O yüzden de erken yaşlarda kişilerin kan, şeye, kanserojen risk faktörünü de biz artırmayalım diye mamografi yerine öncelikle ultrasonografi tercih ediyoruz.
Ultrasonu öneriyorsunuz. Peki otuz beş yaştan sonraki hanımlar için kırktan sonra mı mamografi?
otuz beş yaşlardan, evet otuz beş yaştan sonra biraz daha rahat bir şekilde mamografiye geçiyoruz.
Hı.
Bu mamografinin yanında ileri tetkik yöntemleri olarak e, M R'lar da artık devreye girdi.
Tamam.
Ama e, şunu da belirtmek istiyorum. Artık üst düzeymiş gibi gözükse de herkesin M R çektirmek gibi bir eğiliminde olmaması gerekiyor. Ancak risk faktörlerinde nedir? Hı hı. Memesinde kitle tespit ettik. Başka bir odakta kitle var mı? Onu anlayabilelim diye e, M R'a ihtiyaç duyabiliriz. Ya da e, cerrahisini yapacağız. Bir odakta tespit ettik. Koruyucu işlemler yaparken diğer işlemlerde e, memenin diğer dokularını tanıyalım. Daha sonraki takiplerimizde baseline olsun diye e, M R isteyebiliriz. Ama bizim kesinlikle altın standardımız mamografi.
Mamografi.
Evet.
Peki telefonda izleyicimiz bekliyor mu reklamlardan önce? Efendim günaydın, kusura bakmayın sizi beklettik.
İyi günler.
İyi günler, buyurun hanımefendiciğim, sorunuzu alalım.
Ben doktoruma bir sorum olacaktı. Ben adet döneminde göğsümde bir şeylik oluyor. Sertlik oluyor. Bir de ağrım, iki ay içinde ağrım çok olmaya başladı.
Hı.
Altı ay önce de ablam göğüs ameliyatından alındı göğüsü işte kanserde.
Hı.
Acaba doktorum ne önerir bana yani? Ben biraz korkmaya başladım.
Ablanız kanser, meme kanseri miydi? Göğsü mü alındı?
Evet, evet.
Siz kaç yaşındasınız şu an?
kırk iki yaşındayım.
Peki hiç mamografi yaptırdınız mı ya da herhangi bir tetkik?
Çektirmedim şimdiye kadar.
Hiçbir şey yaptırmadınız.
Evet.
Çocuk var mı?
Dört tane çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Amin.
Peki döneceğim şimdi doktoruma. Hoşça kalın. Şimdi kırk iki yaşında ailede böyle bir hikaye var ve hiç mamografi yaptırmadım diyor hanımefendi. Ne diyeceksiniz?
Evet, e, geçmiş olsun diyorum öncelikle.
Hı hı.
Şimdi adet dönemlerinde gerçekten e, memenin e, menstrual siklüse benzer bir şekilde onun da bir e, siklik dönemi oluyor. E, bazı e, hücreler meme kanallarına dökülüyor ve orada bir sertlikler oluşturabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunların kötüye yorumlamak gibi bir e, her zaman bir bulgumuz yok. Ama hanımefendi de e, risk faktörlerini biraz önce bahsettiğimiz e, içine giriyor.
Hı.
İşte e, yakın akrabasında kanser var ve e, hemen hızlı bir şekilde bundan bir mamografi istiyoruz.
Bizim hanımlarımız korkuyor hocam. Benim etrafımda da çok fazla var. Korkuyor fakat e, tetkik yaptırmaya gelince korkuyorum diyerek geçiştiriyoruz.
Ama <laughs>
Böyle bir durumumuz var. Halbuki değil mi? E, Okmeydanı Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde de bütün bu takipleri yapıyorsunuz benim bildiğim. Hatta bazı gruplara öncelik de tanıyorsunuz.
evet, evet. Evet, evet.
Değil mi?
Şimdi biz özellikle kans-, e, bizim birkaç kelimeyle hastanemizden de bahsedeyim isterseniz.
Hı hı.
E, Okmeydanı Eğitim Araştırma Hastanesi İstanbul'un en büyük hastanelerinden birisi ve en çok hasta bakan hastanesi. Çok yoğun bir şekilde hasta potansiyelimiz var.
Hı hı. Hı hı.
Yani günde ortalama sekiz binler civarında hastaya bakıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ama e, iki tane bizim öncelikli e, hasta grubumuz var. Birincisi kanser hastaları, diğeri de e, acil hastalarımız.
E, Başbakanlık genelgesi doğrultusunda da zaten bu hastalar öncelik e, hak ediyorlar, tanınıyor.
Tanınıyor. Bunun altını çizelim çünkü zannediyorlar ki uzun saatler telefon çevirecekler, ulaşamayacaklar, randevu alamayacaklar.
Biz e, tabii o
Kanser hastalarına öncelik tanıyorsunuz.
randevu sistemimiz kesinlikle var. Yine o, çünkü bu e, bu kadar kişi, evet, rutin şeyi e, aşma olanağımız yok.
Tamam. Yani rutinde var. Hı.
Yani o kadar e, yoğun talep var ki tabii evet, onları bir organize edebilmek için kesinlikle randevu sistemimiz var.
Hı hı hı. sekiz bin tane hasta görüyoruz diyor.
Ama kanserli hastalara, özellikle meme hastalarına öncelik tanımak için biz e, meme polikliniklerini oluşturduk. Ben bundan önceki e, görevimde Sağlık İl Müdür Yardımcısıydım.
Hı hı hı.
Orada özellikle benim organize ettiğim on iki Eğitim Araştırma Hastanesi'nde bu sistemi rahatlatabilmek için özellikle meme şüphesi olan ya da başka bir e, ikinci ve üçüncü, birinci basamakta meme kanseri tespit edilen hastalara öncelik tanıyabilelim, daha kolay işlemlerini sürdürebilelim diye meme polikliniklerini oluşturduk.
Hı hı.
Meme polikliniklerine bu hastalar direkt başvurabiliyorlar ama asıl öncelik grubumuzu diğer hastanelerden, birinci ve ikinci basamak e, hastanelerinden kanser şüphesi var diye ellerinde bir yazıyla gelirse onlara kesinlikle öncelik tanıyoruz ve tabii kesinlikle.
Hı hı. Önceliğimiz var. Bunu unutmayalım ama reklama gitmemiz lazım hocam. Efendim kısa bir reklam arası var. Ardından biyopsi konuşacağız. E, kanserli hücrenin nasıl alındığını, oradan nasıl tetkiklerinin yapıldığı ve belki de o aşamada tedavisinin nasıl yapılacağını e, reklamlardan sonra konuşacağız. Sağlık Merkezi devam edecek.